Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte akşam vlogumu çekiyorum. Bu benden istediğiniz bir videoydu ve ben de şu son zamanlarda sürekli olarak video atmaya çalıştığım için bu e, video fikrini onayladım ve bugünkü akşamımı çekmeye karar verdim. Aslında bugün çok dolu dolu bir gündü benim için. Yine hastaneye gittim. Önceki gün sabahladım. Ondan sonra zaten dört beş saatim hastaneye geçti. Ondan sonra dışarıda biraz dolandım falan filan derken eve geldim. Saat şu anda altı. Ee, çok sıkıldım evde. O yüzden dışarı çıkı-, çıkarım. Biraz açım aslında. Bir yere oturup yemek yiyebilirim ya da bir çay kahve içebilirim diye düşünüyorum. Ee, onun dışında birkaç bakım maskesi almam gerek. Çünkü bakım maskelerim azalmaya başlamış ve... Lan dışarıda ses var. Bakım maskelerim azalmaya başlamış ve ben yenilerini almak istiyorum. O yüzden, e, dışarı çıkacağım. Şimdi onun dışında da yapacağım başka bir şey yok. Sadece be-, bu daha önce sanırım benim kanalımda çekmediğim bir video. Ee, ilk defa aklıma geldi yani. İlk defa aklıma geldi dediğimde sizden gördüm. Siz bana söylediniz ve ben de e, yap dediniz. Zeynep çek dediniz. Ben de tamam dedim. Şimdi aslında biraz alışveriş vlogu da olabilir ama ben normalde alışverişlerimi hep internet üzerinden yapıyorum. Ya da, e, sabahtan çıkıyorum, akşama kadar sürüyor. Saat altıda işte her yer zaten dokuz on gibi kapanıyor. Bir yer bulabilir miyim? Zaten yak-, en yakınımdaki A V M'de de çok fazla bir şey yok. O yüzden alışveriş vlogu da olabilir. Ama daha çok akşam vlogu gibi bir şey. Ee, ondan çok emin değilim. Başlığa falan tam ya da ne koyarım. Ama muhtemelen akşam vlogu olarak koyacağım. Belki alışveriş vlogu yazabilirim. O da belki ya da bakım vlogu tarzında bir şey yazabilirim diye düşünüyorum. Ee, o yüzden şimdi <laughs> o yüzden yok. Şimdi dışarı çıkalım. Üstüme bir şey alayım mı ya? Bir havaya bakayım. Hava çiçek gibi. Hava çiçek gibi ama yine de ben, e, üzerime bir şey alacağım. Çünkü outfitim böyle görünüyor ve üzerime bir şey almazsam sanki çok üşürmüşüm gibi hissediyorum. O yüzden sizi alayım. Şimdi eve geldim ve size aldıklarımı göstereceğim. Ben Gratis'e gittim. Bugün meğerse indirim varmış. Ee, ve bu yüzden de Gratis aşırı kalabalıktı. Saat altıda gittim. Saat sekizde çıktım. İlk defa böyle bir indirime denk geldim. Bir gittim kapıya baktım, böyle kepenkler falan kapalı. Dedim aa kapalı mı, ne oluyor? Kadın bana dedi ki indirim var. Ben dedim ki ben de gireyim yani belki istediğim bir şeyler falan vardır. Girdim işte o an herkes böyle sepet sepet doldurunca ben de bir şeye geldim. Ve normalde olsa asla yapmayacağım büyüklükte bir alışveriş yaptım. Yani normalde hayatta bu kadar büyük bir gratis alışveriş yapmam. Maksimum yarısı kadar yaparım. İki hafta sonra bir daha yaparım falan. Kapak fotoğrafımızı hallettiğimize göre bakalım ne almışım.
Garnier'in böyle bir e, şeyini almışım. Bu sivilcelerin üzerine yapıştırılan, bu çok viral yabancı ülkelerde. Bunu böyle aknelerin, sivilcelerin üzerine yapıştırıyorsunuz. Sonra onun üzerindeki pisliği, yağ bezesini emiyor ve e, akneniz çıkmadan gitmiş oluyor. Bunun reklamını çok sevdiğim YouTube'larda da görmüştüm. E, böyle makyaj temizleme pamuklarından aldım. Çünkü benimki bitmek üzereydi. Bu da son anda aklıma geldi. Ben böyle bu geniş olanlardan aldım. Böyle iki tane Molped'in pedlerinden aldım. Orchid'in bir tane pedini aldım. Benim e, C vitaminim bitmişti. Yani bitmemişti de dibimde az, az kalmıştı. Yarısı falan kalmıştı gündüz vitaminim. Onu aldım. Bayağı e, şeydi. Bitmişti. Bir tane tek kalmıştı. Bilsem daha fazla alırdım. Bu suyun yolda gelirken aldım. E, bu ne lan? Beaulis'in böyle bir kapatıcısı. Bunu ben almamıştım. Poşetime girmiş. İnşallah ödemişimdir. <laughs> Ha, sonra bir tane de C vitamini gece Garnier'in yine. Bakalım neymiş. Süper aydınlatıcı gece serumu, koyu lekeler, solgunluk, ilk ince çizgiler. Bunları gideriyormuş düzenli kullanımda. Sonra asıl gitme amacım maskeler. Maske hiç kalmamıştı neredeyse. Hiç böyle istediğim maskelerden bulamadım ama birkaç tane çok güzel maske buldum. Öyle. <clears throat> Ay. Burada başka. Ha, bu fişim. <laughs> Bu benim fişim. Şimdi, şimdi tek tek bakalım. Yedili kağıt maske diye bir şey almışım. Ne maske gördüysem attım sepetime. Böyle Pure Korean diye bir maske almışım. Korean yazısını gördüm ve dedim ki bu benim olmalı. Buhar terapisi diye bir maske almışım. Bunu birazdan beraber yapacağız. Yine Pure Korean Kolajen diye bir şey almışım. Ters görünüyor size ama olsun. Kore şeyini gördüm ve hemen aldım. Yine bir tane daha almışım ondan. Pure Korean ama bu seferki de anti bilmem bir şey. Bu da Beauty'nin, neden Beauty aldıysam üçlü maskesi, beyazlatıcı, arındırıcı maske falan. Üçlü. El maskesi. Birazdan bunu da yapacağım. Tek bulabildiğim el maskesi buydu. El maskem bitmek üzereydi. Ha, bu hayvan figürlü maskeler çok tatlı oldukları için birkaç tane aldım. Karpuz, belki karpuz kokuyordur diye böyle bir maske aldım. Bunu birazdan <laughs> yapacağız. Bu maskelere bayılıyorum. Ben de şu dudaklı olan, olandan zaten var. Patlamış mı lan bu?
Elime bir ıslak geldi. Böyle bir şey, gözaltı ve dudak maskesi. Sonra yine tavşikli bir maske, böyle tavşanlı. Yine böyle, yani bence paketi çok güzeldi. Çok hoşuma gitti. Maske direkt görünüyor. Böyle şeffaf olan şeyler bence çok güzel. O yüzden bunu da aldım. C vitamini Smart Glow Booster Skin Solution maske olarak geçiyor. Koreli gibi geldi bana. Kore menşeli gibi. O yüzden aldım. Garnier'in böyle gözaltı C vitamini maskesinden almışım. Bir tane de kelebekli maske almışım. Başka ne almışım? Bir de yolda gelirken markete uğrayıp dondurma almıştım ama onu yedim. Bir de böyle abime üç tane süt burger aldım ve eve geldim. Benim aldıklarım bu kadardı. Fişim nerede? Buna ne kadar vermişim? Burada nerede? Böyle bir fiş. bin dört yüz elli sekiz lira vermişim. bin elli, bin dört yüz elli lira vermişim. Ama yani çoğunlukla maske aldım zaten. Sadece e, Flormar'ın bu yeni çıkardığı ıslak görünümlü rujlardan istiyordum ama görgüsüzler barkodunu falan sökmüşler, açmışlar falan filan saçma sapan. O yüzden alamadım. Ee, ve renk, istediğim rengi alamadım yani. Artık yarın ya da ertesi gün gidip alacağım. Çünkü şey, nedir ismi? O zaman vardır diye düşünüyorum. Yarın falan stoklar yenilenir. Şimdi gidip duş alacağım. Çünkü çok fazla insan vardı. Hala birileri var orada. Çok fazla insan vardı ve insanlarla şöyleydik resmen. Şimdi gidip duş alacağım. Bazı maskeleri deneyeceğim. Ee, sonra akşam vloguna devam ederiz. Annem sütlaç yapmış. Evet, şu anda e, maskemi seçtim. Duştan çıktım. Tarağım da burada. Saçlarımı tarayacağım. Saçlarımı kurutmaya çok üşeniyorum şu anda. Odam da sıcak. O yüzden kurutmamayı düşünüyorum. Yani bence kurutmazsam bir şey olmaz. Bu tavşikli maskeyi seçtim. Yeni aldığım maskeler arasından. Çünkü dediğim gibi diğer maskeleri maske almıştı. Arkada düğün var. Umarım çok ses yoktur. Gerçi siz koklayamazsınız ki. Yani çok kokmuyor öyle. Kağıt maskeleri çocukluğumdan beri gerçekten çok fazla seviyorum. Çünkü çok hoşuma gidiyor. Kullanatlı oldukları için hiçbir zahmetleri yok.
Aa, çok soğukmuş. Gözlerim sığmadı. Burnum. Bir dakika, öbürünü yapacaktık ilk önce. Şunu yapacağım. Bu Garnier'in gözaltı şeyi, bir şey işte, adı neydi? Maskesi. İlk bunu yapacağım çünkü bu altta olacak. Diğeri üstte olacak. Şu şekilde getiriyorum. Hıh. Çok mu dibe koydum? Çok garip konuştuğumun farkındayım ama yapacak bir şey yok. Maske yapmayı gerçekten ben sanırım sekiz yaşında maske yapmaya başladım. Çok hoşuma gidiyor. Hı. Bayağı soğukmuş. Bu şekilde yirmi dakika bekleyecek. Ay vallahi. Heh, tamamdır. Şimdi ben o sırada şunu da dökeyim. Şöyle dibine. Ben boynuma sürüyorum. Tabii çıkartabilirsem. Heh, çıkardım. Burada. Onu alıyorum ve boynuma yediriyorum. Bunu çöpe atalım. Bu böyle yüzümde yirmi dakika bekleyecek. Sonra çıkartacağım.
Bugün çok fazla vaktim yok. O yüzden el maskesi falan artık bir başka videoya kaldı. Sadece ben acıktım. O yüzden dışarıdan yemek söyleyeceğim. Canım çiğ köfte çekti. Ay saçım düştü. Neyse işte arkadaşlar. Bana yorumlarda çok fazla... Ay tripoda vurdum. Hep tripoda vuruyorum gerçekten. Çok fazla işte Zeynep abla bakımlarını göster. Yaptığım bakımların videosunu çek falan diyorsunuz. Ama benim bakım, bakımlarım genelde çok spontane bir şekilde gelişiyor. Bugün maske yapmayacaktım. Maske günü normalde haftada bir ya da iki kere yapıyorum. Maksimum üç kere yapıyorum. O da ne zaman kafama eserse. Üst, üst üste yapmıyorum. Ama ay ne zaman kafama eserse o zaman yapıyorum. Hı. Ne zaman kafama eserse o zaman yapıyorum. Ve şey kısmı dahil değil buna tabii ki. Gece birden maske yapma kısmı. Ya bu makas olsaydı da biraz kesseydim. Ama bıyıkları falan çok tatlı baksanıza. <laughs> Kaşlarımı da şöyle. Heh. Bazı şeyler, maskeler tam oturuyor. Bazıları ise çok böyle kaba kalıyor. Şimdi arkadan ben şeyimi getireyim. Ee, bu saç spreyini. Kokusu çok güzel yani. Çok bir işe yarıyor mu bilmiyorum. Isı koruyucu. Ama kokusu çok güzel. Ay kulağıma sıktım. Bundan galiba iki ya da üç kutu bitirdim. Tamamdır. Şimdi saçma böyle eğer ısı uygulayacak olsam daha bakım kremleri falan sürerdim ama ısı uygulamayacağım. Kendi kendine fönlemeyeceğim bile. Kendi kendine kurumasını bekleyeceğim. O yüzden bir şey yapmayacağım için ellemiyorum. Ee, ve yemek söyleyeyim ben. Maskeyi çıkaracağımız zaman yine görüşürüz zaten. Geldim. Şimdi artık yirmi dakika oldu. Ay yüzüme bir ferahlık geldi çıkartınca. Bu arada ters mi yapmışım bunu? Bunu ters. Ya ikisinden biri ters işte.
Parlıyor ama neden parlıyor? Çünkü nemli yani, bir sürü bir şey var üstünde. Alnım nur düşmüş gibi özellikle. Şimdi bu hyaluronik asitten süreceğim. İlk bu mu C vitamini mi? İlk bu ya. Sonra bunu böyle yedirdikten sonra ben dur daha yedirmedim. Neyini anlatıyorsam. Yüzüm var ya serin serin yani tam böyle yazın aradığımız o ve yüzüm bir parladı en azından. Bunu kuruttum. Şimdi aydınlatıcı serum ama açamadım. Hı. Bu aydınlatıcı serumu süreceğim. Ay. Bunu sürdükten sonra ya ben mesela böyle şeylerden çok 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 büyük zevk alıyorum. Çünkü böyle çok hoşuma gidiyor. Yani kendimi çok aşırı mutlu hissediyorum. Böyle saatlerce oturup cilt bakımı, saç bakımı, el bakımı hiç üşenmeden bir de yapabilirim yani. Böyle hafif boynuma da yedireyim. Şöyle. Hepsini böyle ben araya çok bekletmeden birazcık kurutarak. Ay vallahi şu an serin serin püfür püfür. Dur biraz da şununla yapayım. Ha. Oh mis gibi mis. Şimdi bu sabah kullandığım C vitaminim. Zaten ama onu şu an sürmeyeceğim. Bu gece serumu. Bunu ilk defa kullanacağım serumu. C vitamini nasıl kullanılıyormuş? Hyaluronik asit içeren ilk gece serumumuz solgun cilt görünümünü, cildin yenilenmeye yatkın olduğu gece boyunca cildi aydınlatır. Sadece üç gecede daha aydınlık, daha pürüzsüz ve dinlenmiş bir cilt görünümüyle uyanın. Güzel, güzel ne? Gözlerle doğrudan temas halinde iyice durulayın. Glamour'dan kişisel değerlendirme en yüksek konsantrasyonda yüzde on saf C vitamini. Nasıl kullanacağım bacım? Beyefendi! Beyefendi ben bunu nasıl kullanacağım? Onu da yazsaydınız keşke. Bu Garnier'in.
Bildiğimiz tüpü. Ay, ağzıma giriyordu. Çok güzel parlıyor cildim şu an. Heh. Oh. Aslında termal su da var ama onu sıkmayacağım. Çünkü şu an yapasım gelmedi. Bir de arkada kaldı. Yüzümü jelle yıkamayı da unuttum duştan çıktığım gibi. Sabah bir uyanıyormuşum yüzüm kıpkırmızı falan, Allah korusun. Şimdi yemeğimi bekleyeceğim ve yemeğimi yiyip dizimi izleyeceğim. Saçımı bir kere daha tarayayım. Böyle yani akşam olarak da bugünüm böyle geçti. Gündüz de hastaneye gitmiştim. Gündüz çikolatalı kruvasan istedim. Bana sade kruvasan getirdiler. Dedim ki beyefendi bunu değiştirebilir misiniz? Ben çikolatalı kruvasan istemiştim. Adam bana dedi ki elimizde çikolatalı kruvasan kalmamıştı. Ben dedim ki bana sorabilirdiniz. Belki ben çikolatasız kruvasan yemiyorum yani. Belki travmam var beyefendi. Tabii öyle demedim de dedim ben hani istemiyorum belki. Neden bana sormadınız falan filan. Sonra işte adam özür diledi, dedim neyse kusura bakmayın dedim ben. Dedim neyse kusura bakmayın. Ben dedim ki tamam problem değil. Yani tabii ki de çok büyütülebilecek bir problem değil ama ben çikolatalı istemiştim yani. Bana sormadan niye sadesini getiriyorsunuz ki? Belki sadesini ben satın almak istemiyorum. Yani olamaz mı? Niye beyefendi? He? Beyefendi! Ne yaptınız ya? Ay böyle cildim bu serumlardan sonra olduğu gibi yapış yapış oldu ama aydınlatma şeyi olarak yani parlaklığa bakar mısınız? Evet, iyi görünüyor, fena değil. Bunu kapatıyoruz. Bunlar da artık şu şu şekilde uyguladım. Maskelerimi yaptım. Şimdi yemeğimi bekleyeceğim ve onu yiyeceğim. Şimdi yemeğim geldi. Çiğ köfte söylemiştim zaten. Videoyu kapattım. Bir baktım telefon çaldı işte. Sayın şey yemeğiniz gelmiştir diye. Dedim ki oh my god ne çabuk. Daha yeni kapattım videoyu. Oh my god. Oh mis gibi isot kokuyor. Canınızı çektirmek istemem kesinlikle. Burada da ayran çıkmıştım. Çıkmıştım. Hmm, tam tansiyonu yüz seksen etmelik. Şimdi izninizle ben yemeğimi yiyeyim. Burada da e, yani yemeğimi yerken çekmeyeyim bence. Çünkü canınız çekmesin. Ayrıca tabletimin ve bilgisayarımın yani ikisinin de şarjı olmadığı için telefonumdan dizi izleyeceğim. O yüzden telefonumu almam gerekiyor. Bu yüzden de kapatıyorum. Ben yerken siz hem görmemiş de olursunuz. Umarım canınız çekmiyordur. Çekiyorsa çok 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 özür dilerim. Çok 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 daha güzeldir. İnşallah sizin olsun.
Şimdi şöyle bir şeye karar verdim. Burada benim günlüğüm var. Bunu çok uzun süre önce satın aldım ama sadece bir yirmi ya da otuz sayfası falan dolu. Bu günlüğü düzenli olarak doldurmaya karar verdim. Şimdi her gün yazacağım ve ilk günümü de buradan sizinle beraber dolduracağım. Bismillah başlayalım. Hatta ne yirmi sayfası, ne otuz sayfası. Bu sayfası dolu. O kadar, sadece bir sayfa, bir yaprak dolu. Evet arkadaşlar, akşam vlogum bu şekildeydi. Benim bugünüm böyle geçti ve bence gayet güzel ve verimli bir gündü. Günlüğümde de yazmayalım. En son otuz bir Ekim iki bin yirmi dörtte yazmışım. Biz dokuz Mayıs iki bin yirmi beşteyiz bugün. Ve o kadar çok şey yazdım ki, o kadar çok şey yazdım ki iki yaprak doldurdum. Fark ettim o kadar çok şey olmuş ki hayatımda. Gerçekten yani hayatımızda her dakika bir şeyler oluyor ve biz bunları ancak bir yere yazabildiğimizde fark ediyoruz. Ya da bir yere kaydettiğimizde fark edebiliyoruz. O yüzden kesinlikle günlük tutmaya devam edeceğim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok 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 seviyorum. Çok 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 öpüyorum.